Şimdi nikahı kıyıyor gencecik çocukların birçoğu, kardeşlerim, bir yıl geçmiyor boşanıyorlar. Çocuk oyuncağı gibi. Yani evlilik sanki dalga geçmek gibi. Eskiden insan iffetini, namusunu, ailesini canından aziz bilirdi. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam da Allah katında mübah olan işlerin en çirkini boşanmadır diyor. Yuva yıkmak. Onun için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bizlere onlar sizin için bir elbise, siz onlar için bir elbisesiniz diyor. Bu sorumluluğu gençlerimize, çocuklarımıza aktarabilsek, yani Kur'an-ı Kerim'deki bu yüz seksen yedinci ayet Bakara suresinin şu ruhu gençlerimize verebilseydik, bir sorumluluk, ben mesulüm bu işten. Ben artık öyle kendi başıma biri değilim. Benim bir yuvam var, bir ailem var. Biz artık karı koca olduk. Bu evi cennete taşımakla görevliyiz. Yani hiç kimse kardeşlerim peygamber değil ki, peygamberin de kusuru olmuştur, hatası olmuştur. Yani günahı olmamıştır ama peygamberlerin hata ve kusurları vardır peygamberlerinde. Peygamberimizin evinde dahi az sonra biraz sonra konu geldikçe konuşacağız, tartışmalar olmuş. Aile geçimsizliği olmuş peygamberimizin evinde. Hazreti Ayşe annemizle yaşanan birkaç tartışma olayı var. Yani şimdi Resulullah'ın hayatında bunu görünce, hatta bir adam geliyor da hanımından şikayet ediyor. Ben boşanmak istiyorum ya Resulallah diyor. Artık çekemiyorum. Ne olur müsaade edin, eşimden boşanmak istiyorum deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem niçin boşanmak istiyorsun dedi. O delikanlı da neyse evdeki, evin içindeki sıkıntı onu anlattı. Allah Resulü onu dinledikten sonra dedi ki, peki hanımının hiç sevdiğin bir huyu yok mu dedi. Yani hoşuna giden, seni mutlu eden, geçmişte hiç mi iyi bir taraf olmadı bu kadın? Oldu ya Resulallah. Hanımımın şu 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 huylarını seviyorum, şu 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 huylarından da hoşlanmıyorum dedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hanımının şimdi o sevmediğin huyuna karşılık sevdiğin huyları gelir sırası, onun hatırına yuvanı yıkma dedi. Bozma bu yuvayı dedi. Bozdurmadı o Müslümana yuvasını. Peygamberimizin hizmetkarı Zeyd bin Harise de defalarca Resulullah'a Yani yaklaşık bayağı bir bir yılı aşkın süre Peygamberimizden boşanmak için çok izin istedi. Çünkü bir zenginlik farkı vardı. Hazreti Zeyd köleydi, kölelikten hürriyetine kavuşmuş. Zeynep binti Cahş annemiz de Peygamberimizin hem halasının kızı, Ümeyme'nin kızıdır. Hem de çok soylu, çok kendini üst tabakada bir görüntüsü var diyelim. Bundan dolayı bir dengesizlik vardı evin içerisinde. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü bu halde bile yuvayı uzun bir müddet korudu. Ama daha sonra bunlar boşandılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yine bakınız Rum suresinde bize okuduğu, bize aktardığı, tebliğ ettiği ayeti kerimede yine o Allah'ın ayetlerindendir ki sizin için nefislerinizden kendilerine ısınırsınız diye, muhabbet duyarsınız diye eşler yaratmış, aranıza bir sevgi ve merhamet koymuştur. Şüphesiz ki bunda düşünecek bir kavim için nice ibretler vardır. Rum suresi yirmi birinci ayet. Burada gördüğünüz gibi kardeşlerim, Allah'ın ayetlerindendir, Allah'ın delillerindendir. Bir Müslümanın, bir kadın ve erkeğin evlenme ihtiyacı. İçinizden eşler yarattı diyor. Allah kadını, erkek ve kadın hiç yokken, şimdi çiçekler var, hiç birbiriyle karı koca oluyorlar mı? Hayır. Onların üremesi çok daha farklı. Ama mesela koyunlar, kuzular, işte kuşlar, dişileri var, erkekleri var. Bunları anne ve baba olarak yaratan Allah. Sizi diyor eşler olarak yaratan Allah aranıza bir de sevgi koydu diyor. Bir de sevgi koydu. Biz o sevgiyi en çabuk tüketenlerdeniz. İnanın kardeşlerim, mesela kumru kuşlar için söylüyorlar galiba. Eşi ölünce ölene kadar bir daha hiçbir kuşla beraber olmazmış kumrular. Ne garip değil mi? Allah yani hiç hayvan böyle sınır tanır mı normalde? Allah programlamasa, Allah bu ruhu vermese o hayvancağıza bir daha dönüp bakmazmış. Şimdi kumrular gibi birbirini sevsin filan lafı da oradan geliyor demek ki. Kardeşlerim, yani kumru hayatında bir dişi, bir dişi de bir erkek seçermiş. Birbirini severler, evlenirler. Biri önce ölecek, hayat bu sonuçta. Ya araba çarpacak, ya donacak, ya açlıkta bir şey olacak, ölecek birisi önce. Diğeri bir daha evlenmezmiş.
Şu muhabbeti, şu aşkı, şu vefayı görüyor musunuz? Kardeşlerim, Allah diyor ki ben koydum bu sevgiyi içinize diyor. Ve yabancı insanlar, işte karı koca oluyoruz, birbirini tanımayan iki insan bir evleniyorlar. Ondan sonra onlar evlendikten sonra çoluk çocuk olup hayatın, işte ailenin geçimi için birbirine yardım ettikçe zamanla birbirlerine olan sevgisi artıyor. Ben eski büyüklerden, anne babalarınızdan, dedelerinizden, ninelerinizi düşünün. Gittikçe yuvasına sadakati artardı eski insanların. Şimdi gittikçe sevgim tükendi diyor. Yani diyor ki hocam diyor, üç yıl diyor evli kaldım ama sevgim bitti diyor. Ne bu, balonun gazı mı ya? Ne bitti? Halbuki bunu çoğaltmak insanın elinde. Allah bunu koymuş Cenab-ı Hak. Yine bir ayet-i kerime daha okuyayım değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Nisa suresi on dokuzuncu ayette Ey iman edenler, kadınlara zorla varis olmanız size helal değildir. Verdiğiniz bir mihrin yarısını, bir kısmını kurtaracaksınız diye onları sıkıştırmanız da helal değildir. Ancak açık bir hayasızlık yapmış olurlarsa başka, onlarla iyi geçinin. Bak, Nisa suresi on dokuzuncu ayet. Kadınlarla, ailenizle iyi geçinin diyor Allah. Allah'ın ayeti bu. İyi geçinmek. Eğer kendilerinden hoşlanmadınızsa olabilir ki siz bir şeyden hoşlanmasanız da Allah onda birçok hayır takdir etmiş olabilir. Yani siz kendi kendinize hoşlanmadınız ama belki de Allah o aile sayesinde sana neler verecek. Cenab-ı Hak Azze ve Celle nice sırlar, nice hikmetler saklamış birçok olayın arkasında. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın da kendi ailesinde yaşadığı birçok örnekte, işte mesela ev eşyası, her insan evinde güzel eşyalar olsun, pahalı eşyalar olsun. Herkes bol bol işte almak, evi eşyayla doldurmak ister. Hele bugünün insanı istiyor maalesef.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.